Şimdi çok kültürlülük aslında her toplumun doğası itibariyle yaşadığı bir durumdur. Aşağı yukarı her toplum çok kültürlüdür. Önemli olan çok kültürlülüğün bilincine varmak ve çok kültürlülüğü kabullenmek. Medeni bir toplum, uygar bir toplum çok kültürlü oluşunun farkındadır. Bunu kabul eder, bunu bir zenginlik olarak görür. Maalesef her toplum her zaman öyle değil. Bazı dönem dönem değişebiliyor bu. Bizim, yani bugün benim görebildiğim kadarıyla Türk toplumunun yapmaya çalıştığı bu gerçekten var olan çok kültürlülüğün bilincine varmak, bunu her tarafa yaymak, bu bilinci her tarafa yaymak, insanların çok kültürlülük sebebiyle mutlu olmalarını sağlamak. Birbirlerine sevgi, saygı, empati geliştirmelerini sağlamak. Amaç bu. Tabii bunun çeşitli boyutları var. Çok kültürlü olmak, bu dediğimiz şey o kadar kolay değil. Bu gerçekten bir doğal durum ama çok kültürlülüğü kabul etmek bir politik karar alımına bağlı. Devlet olarak, politik yapılar olarak çok kültürlülüğü kabul edeceksiniz ve bunu yayacaksınız topluma. Toplum da zaten her gün günlük hayatta bildiği, gördüğü, komşularını tanıyor, iş yerinde karşılaşıyor. Çok kültürlülüğün gerçek manada ne değerli, nasıl değerli bir şey olduğunu bilincine varacak. Bu okullarda oluyor, eğitim vasıtasıyla. Günlük hayatta, sporda, tiyatroda oluyor. İnsanlarla konuşurken oluyor. İşte bugün de yaptığımız gibi böyle eylemler, böyle etkinlikler vasıtasıyla yayılabiliyor. Çeşitli festivaller, çok kültürlülük bu toplumun daha önceden de iyi bildiği bir şey. 1950'li yıllarda, önce tabii Atatürk döneminde 30'lu yıllarda Yunanistan'la Türkiye arasında bir dostluk başlıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda düşman Türkler ve Yunanlılar. Bu 30'lu yıllarda bir dostluğa dönüşüyor. Bu dostluk daha sonra Yugoslavya'da buna dahil olup bir Balkan Paktı kuruluyor. O Balkan Paktı kapsamında 30'lu yıllarda Balkan oyunları, Balkan danslar, Çeşitli etkinlikler başlıyor. Foçalıyım. Doğduğum yer orası. Şu an artık emekli oldum, akademisyenim, tarihçiyim. Ben İstanbul'da 2 yıl, yani 4 sömestr İngiliz filolojisi okudum. 60-62 yıllarında. Amerika üzerinden Almanya'ya geldim. İngiliz filolojisini devam ettim. Orada master yaptım. Arada bir 2-3 yıl Slav dilleri okudum. Ardından tarih okumaya, Orta ve Yeni Çağlar Avrupa Tarihi okudum. Bitirdiğimde bayağı da yaşlanmıştım. Yani 37 yaşında, 36 yaşına gelmiştim galiba, 36. Doktoramı tamamladım. Doktora tamamladığımda ondan sonra önce Frankfurt'ta bir yıl kadar asistanlık yaptıktan sonra 5 yıl Gießen Üniversitesi'nde Almanya'nın asistanlık yaptım. Doğu Avrupa Tarihi bölümünde. Oradan Berlin'e gittim. 2 yıl Berlin'de asistanlık yaptım. O zaman da bir profesörlük açılmış Bochum'da. Bochum Almanya'nın kuzeybatısında, Ruhr bölgesinde bir şehir. Oranın üniversitesinde Güneydoğu Avrupa Tarihi, Güneydoğu Avrupa ve Osmanlı Türk Tarihi profesörü oldum. Bu 86 yılında, 1986 yılında. 86'dan 2007 yılı başlarına kadar orada. 65 yaşında emekli olup ertesi sömestr Sabancı Üniversitesi'nde ders vermeye başladım. Oradan emeritus profesör oldum. Şu an yani tam akademik titrim, yani ünvanım emeritus. Emekli, yani emekli demek yani emeritus. Emeritus profesör. Emeritus tarih profesörü.
Kaldır elleri.
Mesela bugün Avrupa'nın büyük şehirleri Londra, Paris, Berlin, bunlar son derece karışık, çok kültürlü şehirler. Oradaki Alman milliyetçi grupları bundan memnun değiller. Fransız, İtalyan, İngiliz milliyetçileri bundan memnun değiller. Fakat bu hayatın gerçekliği. Öbür türlü hastanelere gidiyorsunuz, bütün hasta bakıcılar ya Filipinler'den geliyor, ya Vietnam'dan gelmiş, ya Türkiye'den gitmiş. Böyle. Onlar olmasa yaşlılara bakacak insan yok. Türkiye'de bile bugün yaşlılara bakmak için ta Orta Asya'dan, ta Moldova'dan bakıcılar geliyor. Ermenistan'dan bakıcılar geliyor. Yani nüfus yaşlanıyor. Yaşlanan nüfus, çalışan insan sayısı azalıyor. Yaşlanan nüfus bakıma ihtiyaç var. Bugün öyle bir duruma geldik ki modern hayatta çocuklar analarına babalarına bakamıyorlar. Herkes işi var, çalışacak, kendi bebeğine, çocuğuna bakamıyor, onun için bakıcıya ihtiyacı var. Kadınlar çalışmaya başladı, değil mi? Bütün bu koşullar insanları çok kültürlü hayata zorluyor. Bu kaçınılmaz bir şey. Bunu akıllı politikacılar olumlu bir gelişme olarak yorumlayıp halkı bu yolda bilinçlendirmeye çalışıyorlar. Ve arkadaşlar diyorlar, bu dünyanın her yerinde böyledir, bizde de böyledir. Bu bir zenginliktir. Onların kültüründen öğrendiğimiz şeyler var. Yemeklerini öğreniyoruz. Onlar bizim yemeklerimizi öğreniyorlar. Danslarını, müziğini öğreniyoruz. Böylece çok kültürlü hayat gelişiyor. Biz istesek de istemesek de. Vallahi bu işte bir defa bu tabii biraz da ekonomik bir sorun. Ama artık gördüğüm kadarıyla Türk insanları da dolaşıyorlar dünyayı. Bugün siz Ukrayna'ya gitseniz her tarafta Türk görüyorsunuz. Sibirya'da her tarafta Türk var. Anadolu'dan buradan giden ya kamyon şoförü ya iş sahibi, Avrupa'nın her tarafında Türkler var. Türkiye'nin de her tarafında yabancı görüyorsunuz. Bu bir defa bunun materyal, maddi temelini oluşturuyor.
Görmeden olmuyor. Görünce diyorsunuz ki burada da yollar var, burada da insanlar var. Yol soruyorsunuz nereye gideceğinizi. Ha, burada da yardım ediyorlar, size yol gösteriyorlar. Hatta biraz sizle yürüyüp sağa git, sola dön diye tarif ediyorlar. Tamam mı? Bir sıkıntıya düşüyorsunuz. Bunu yaşadıkça siz kendiniz de yabancıya karşı öyle davranmak ihtiyacını hissediyorsunuz. Aynı şekilde görüyorsunuz ki beraber bira içiyorsunuz, çay kahve içiyorsunuz, konuşuyorsunuz, bakıyorsunuz ki aynı nüktelere, hikayelere onlar da gülüyor, siz de gülüyorsunuz. Aynı şeylere seviniyorsunuz, aynı filmleri seyretmişsiniz. Tamam mı? Spor oynuyorsunuz, spor yapıyorsunuz, yarışıyorsunuz filan. Bütün bunlar insanları bir araya getiriyor ve aradaki farkların öyle okul kitaplarında, eski okul kitaplarında ve bazı yeni hala var o, bize anlatıldığı gibi değil. İnsanlar birbirine benziyorlar, ihtiyaçları birbirine benziyor, hisleri, sevgileri birbirine benziyor, birbirlerine yabancı dahi olsa aşık olabiliyorlar. Tamam mı? Bütün bunlar bize insanlığımızı hatırlatıyor. O bakımdan bu çeşit olayların mümkün olduğu kadar sık yapılmasında yarar var. Halkın her türlü kesimine ulaşılmasında yarar var. Kendi insanlarımızın da geziler yapmasında, dolaşmasında, görmesinde yarar var.
Opet kad bi rodila se, njemu sve bih dala. Da me hoće joj nani se, da me hoće poljubiti njima, joj nano nani se. Da bih mu srce iz nje dala, joj. Voljela sam, voljela, čekala sam, njemu sve bih dala.